Biz Suriye'den geldik. Ben Suriyeliyim, Türkmenim. Buradaki Suriyeli kardeşlerime yardımcı olmaya geldim. Kendilerine barbardan tercümanlık yapıyorum. مشان ايش جيتوا على Türkiye?
جينا مشان عملية، مشان بيت منامة.
Türkiye vatandaşlarından değil, tek dileğimiz değil, bizlere değil, iş vermek değil, bizi değil, ev vermek, bizi yanlarında sığındırmak değil, bir Türk kardeşleri gibi görmeleri. Her şeyi tek tek bir şey.
إيش؟ ما في.
Ne kemen genelde genel 30 kişi gelmişler. Şu anda parkta yatıyorlar. Alaaddin Tepesi'nde. Biz de Suriyeli kardeşlerimizin durumunu görmek için siz de gelin, bize iş verin. Allah için bize bir yardımcı olun. ليش جيتوا لهون على تركيا؟
جينا أول شيء مشان شغل، ثاني شيء يعني بدنا بيوت، ونحن اللي عم نعاني منه أكثر شيء العملاقجية.
Kendileri buraya Türkiye'ye gelmişler. Öncelikle ev diyor. Sonra da iş. Ceplerimizde de para kalmadı diye. Şu anda yani yapacak bir şeyleri kalmamış. Bu soğuklarda, gecelerde soğuklarda yabanda yatıyorlar. Öyle söylüyor.
وبدي احكي غير شيء، يعني طبعا العملاقجية التركية بالتعاون مع العملاقجية السورية، يعني مثل عم يصير نصب، عم يصير نصب على الناس. يعني أنا امبارح كان بده ينتصب علي، أنا الساعة 2 بالليل طلعوني شباب أتراك من بيت، قال هذا لهم. يعني ظليت أركض ورا حقي لبين ما حصلت مصرياتي. صار لي 3 4 أيام لا حصلت مصرياتي من الملاقجية، صار لي أسبوع كمان يعني.
Burada değil, Türkiye'de değil, emlakçılar değil, bizi değil, dil bilmediğimiz için değil, bizi değil, yani zor durumlara düşürüyorlar değil. Geçen günler değil, beni diye evimden çıkarttılar değil, paramı aldılar değil, ben de değil, yabanda şu anda değil, yabanda parklarda yatıyorum değil.
ليش عيب؟ لك العيب اللي بسوي العيب. هي اللي دفع.